Evet canlar, Bursa'nın yalnız ve güzel köyü Gürle'de güzel bir gün geçirirler. Hadi bakalım. Evet canlar, Gürle köyüne gelmişken köy kahvesinde çay içip ve Sultan Çeşmesi'nde de bir bardak su için şifa niyetine. Evet canlar, Gürle köyüne gelmişken Orhan Bey tarafından yaptırılan Orhan Bey Camii'nde ziyaret edebilirsiniz. Orhangazi döneminden kalan nadir yapılardan biri. Evet canlar, Gürle köyüne gelmişken de Orhangazi Hamamı'nı ziyaret edebilirsiniz ve bu hamam Osmanlı'nın erken döneminde inşa edilen hamamlardan birisi. Evet canlar, bu çeşmede 1923 yılında yaptırılmış, Cumhuriyet'in ilanı sebebiyle yaptırılmış Bursa'nın tek anıtsal çeşmesi. Evet canlar, Gürle köyünü gezdikten sonra da Sakallı kasapta güzel bir et yemeyi unutmayın. Abi kaç yıldır buradayız?
22 yıldır.
Aynı yerdesin.
Aynı yerdeyiz.
Vallahi çok güzel.
Aynı Diyoruz.
Çok methettiler seni.
Doğru.
Takipçilerim abi oraya kadar gitmişken illa köfte yemeden de dönmediler abi.
Çok sağ olsunlar.
Hadi bakalım. Evet canlar, Gürle köyünde geziniz bittikten sonra da Sakallı'nın yerine uğramayı unutmayın. Evet canlar, Gürle köyünü gezdik, dolaştık ve Gemiş köyünün kahvesine güzel bir çay içmeye geldik. Umarım videomuzu beğenirsiniz.